Kaz kardeş, kaz kardeş. Yavrularım daha ufak. Onlar için buğday ekeceğim. Bana yardımcı olur musun?
Bak bak bak, bizim de işimiz var, gelemeyiz.
Tavşan kardeş, tavşan kardeş. Yavrularım daha ufak. Buğday ekeceğim. Bana yardımcı olur musun?
Edemeyik, edemem. Zıplarım ben. Zıplamadan duramam.
Ördek kardeş, ördek kardeş. Yavrularım daha ufak. Buğday, buğday ekeceğim. Bana yardımcı olur musun?
Yo, edemem.
Horoz kardeş, horoz kardeş. Yavrularım daha ufak. Bana buğday ekeceğim. Bana yardımcı olur musun?
Ü, ürü, ü. Sen başka bir yola yürü. Benim işim var, gelemem.
Kaz kardeş, kaz kardeş. Ben buğdayımı ektim. Ekmek yaptım. Yemekte bana yardımcı olur musun?
Tabii ki.
Tavşan kardeş, tavşan kardeş. Ben buğdayımı ektim. Yemek yaptım. Bana yemekte yardımcı olur musun?
Tabii tabii olurum.
Ördek kardeş, ördek kardeş. Ben buğdayımı ektim. Yemekte bana yardımcı olur musun?
Olurum hay hay.
Horoz kardeş, horoz kardeş. Ben buğdayımı ektim. Yemek yaptım. Bana yemekte yardımcı olur musun?
Ü, ürü, ü. Tabii ki de geliriz. Vedat gel. Çilli tavuğun evine gidelim. Ü, ürü, ü.
Vak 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 vak.
Ben buğday ben buğday ektiğimi